Evet güzel insanlar, bugün sizlerle beraber küçük küçük pizzalar yapacağız. Kaşarlı, sucuklu, domatesli, yumurtalı. Takipte kalın, tarifiniz olsun. Evet, bugün sizlerle beraber küçük küçük fındık pizza yapıyoruz arkadaşlar. Sucuklu, kaşarlı, yumurtalı. Hamurumuz da hazır. Takipte kalalım. Tarifiniz olsun. Tarifi benden. Evet, şimdi fındık pizzalarımız için arkadaşlar bezelerimizi böyle küçük küçük ayırdık. O bezelerin de bir yandan da üstünü kapatalım ki kurumasın. Önce azıcık açacaksın şefim.
Tamam.
İşine de karışıyorum ama yanlış anlama. Evet, fındık pizzalarımız için arkadaşlar sucuklu, kaşarlı hamurlarımız yani bezelerimiz hazır. Bunların hepsi sucuklu mu olacak şefim?
Yumurta da koyacağız ya.
Yumurtalı.
Sen yumurta da istemiştin.
Tamam. Evet, fındık pizzalarımızın sucukları tamam. Domatesleri tamam. Şimdi üzerine biraz kaşar bırakıyoruz. Yumurtalı hangisi olacak şefim?
Yumurta dışında iki de iyi bir tepsi yapalım.
İkinci tepside mi yapacağız?
Hı hı.
İyi, hadi bakalım. Fırınımızı yaktık. Fırınımız ısındı.
Evet.
Bunu kaşarlı göndereceğiz. Arkasından da yumurtalı yapacağız. Yumurtalı ve sucuklu. Kaşarlı, karışık. Evet, şimdi ilk gelen fındık pizzalarımız arkadaşlar. Oh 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 şöyle.
Şöyle altını gösterelim.
Maşallah maşallah. Çok güzel pişmiş. Ellerine sağlık şefim. Oh. Burcu burcu kokuyor. Burcu burcu.
İkinciyi sana yaptıralım.
Ben mi yapacağım ikinciyi?
Görsünler.
Peki ikinciyi de ben yapalım. Oh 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 oh. Yiyen dölü yemeyen dölü. Yemeden bölek. Yiyek dölek. Allah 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 Allah. Aman ya Rabbi. Fındık pizzamızın yapım aşaması bu şekilde de yapabilirsiniz. İçerisine ketçap, yağ sürdüm. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Sucuk bırakacağım, kaşar bırakacağım. Herkes sevdiği şeyi bırakabilir.
Evet, isteyeni bırakabilir.
Evet, videoyu kapatabilirsin. Kapatırsın.
Tamam.
Evet, fındık pizzalarımız arkadaşlar. Kaşarladık, sucukladık, domates ve yumurta ile kenarını böyle güzelce yedirdik. Ondan sonra fırına.
Oh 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 oh. Yavrum benim, yavrum benim. Oy. Evet. İkinci tepsimiz de geldi arkadaşlar. Oh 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 oh. Efsane bir şey olmuş. Ömür olmuş ömür. Aman ya Rabbi. Sizler de böyle fındık pizza yapabilirsiniz arkadaşlar. Takipte kalın.